Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kadir. Bugün yine çok güzel bir oyunla sizlerle beraberim. Lafı çok fazla uzatmadan oyunun performans kısmını size sergileyip ardından nasıl yapıldığını öğreteyim. Öncelikle tabii her zamanki gibi karşımızda bir seyirci olduğunu hayal edelim. Seyirciye bir tane kart seçtireceğiz. Ondan önce biraz destemizi karıştıralım. Ve ardından seyirciye istediği bir yerde dur demesini istiyorum. Örneğin seyirci bana burada dur dedi. Ardından yere serilen kartlardan bir tanesini seçmesini istiyorum. Seyirci örneğin bana bu kartı seçti. Seyirci o sırada kartına bakıyor. Örneğin bakalım hemen. Ben bakmıyorum. Seyircinin seçtiği kart bu. Ardından seyirciye seçtiği kartı destenin arasından istediği bir yere koymasını istiyorum. Altına üstüne hiç fark etmez. Seyirci bu şekilde orta bir yerlere, altı üstte dediğim gibi bu şekilde koydu kartını ve kapattı. Şimdi ben diyorum ki senin seçtiğin kartı ben destenin en üstüne getireceğim. Muhtemelen şaşıracak. Bakalım olacak mı? Diyorum ve seçtiğin kart bu diyorum. Muhtemelen hayır diyecek. Tamam. Bir şans daha ver. Bir kere daha deneyeceğim diyorum. Bir kere şıklattım parmağımı ve açtığım zaman senin kartın bu diyorum. Muhtemelen yine hayır diyecek. Tamam. Şöyle yapalım. Bu iki kartı açık bir şekilde kapalı destenin üstüne koyalım. Ardından bir kere parmağımı şıklattığım zaman bütün desteye açık hale gelecek ve sadece bir tane kart kapalı olacak. <clears throat> Ve o da kesinlikle senin kartın. Evet, bu da seyircinin seçmiş olduğu kart olacak. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Şimdi nasıl yapıldığını öğrenmeye geçelim. Evet arkadaşlar, oyunu izledik. Şimdi nasıl yapıldığına bakalım. Öncelikle elli ikilik bir deste ihtiyacımız var. Ve bu deste üzerinde daha önceden çok ufak bir ön hazırlık yapmamız gerekiyor. O da şu. üç tane herhangi bir kartı çıkarıyoruz. Hiç fark etmez ne olduğu. Ve destenin altına Kapalı bir şekilde koyuyoruz. Yani bütün kapalı destede sadece en alttaki üç kart açık oluyor. Ve deste iki taraflı kapalı bir şekilde bu şekilde duruyor. Seyircinin karşısına geldik. Ne yapıyoruz? Bir tane kart seçtireceğiz ama kartı önce bir karıştırmamız lazım ki güven verelim diye. Ama en alttaki üç kartın da hareket etmemesini, orada aynen öyle durmasını sağlamamız lazım. O yüzden şöyle bir sahte kesme yapıyoruz. Böyle alıp buraya aktarıyoruz. Kalan ufak bir kısmını da yine alta koyuyoruz. Ki alttaki üç kart aynen öyle yerinde dursun. Aynen bu şekilde yapıyoruz ve bırakıyoruz. Ya da şu şekilde yapabiliriz eğer biliyorsanız. Ama buranın, e, burayı seyircinin görmemesi lazım. Çünkü anlar. O yüzden şu şekilde ona göstermeyerek karşımızda olacağı için görmeyecektir. Şu şekilde alta koyduk. Tamam. Sahte karıştırmamızı yaptık. Şimdi seyirciye bir yerde dur demesini istiyoruz. Örneğin seyirci burada dur dedi. Burada dur deyince bunu ona vermem lazım aslında ama biraz daha güvenini kazanmak için ne yapıyorum? Hiç benim ellemediğim, e, onun kendi seçmesini istediğim kartlardan almasını istiyorum. Bunu seçti. Örneğin. Sonra bunu kalan kısmı alıp destenin üstüne koyuyorum. Seyirci kartına bakıyor. Yine az geldi. O kartına bakarken bizim şu hareketi yapmamız lazım. Desteği ters çevirmemiz lazım. Yani üç tane e, kapalı olarak koyduğumuz yere desteği çevirmemiz lazım. Bunu ya-, yani yaparken kasılmayın. Seyirci kendi kartına bakarken siz zaten o an kartlarla oynarken çok rahat e, desteği çevirebilirsiniz. O yüzden böyle çevirdik. Bu duruma geldik. Seyirci kartına baktı. Şimdi diyoruz ki kartını istediğin bir yere koy diyoruz. Seyirci istediği bir yere koyuyor. Ama ona yine alt tarafı göstermemeye çalışalım. Seyirci bu şekilde koydu. Ortaları bir yere ve kapattı. Şimdi işin e, kurgu kısmı geliyor. Ben en üste çıkaracağım diyorum falan. Parmak şıklatıyorum. Bu olmayacaktır. O sevinecek bulamadın diye. Yapamadın diye. Sonradan bir şans daha ver diyorsun. Bunu gösteriyorsun. Bu da değil. Şimdi bunu açamayız çünkü destenin açık kısmı gözükecek. Bu bize seyircinin destenin kapalı olduğuna inandırıyor. O yüzden bu son kart önemli. Tamam diyoruz. Madem bunlar değil, bu ikisini bunun üstüne koyuyorum diyoruz. Zaten bakın durum burada şu. Seyircinin e, koymuş olduğu kart aralara gitmiş burada. Bütün deste açık, onun seçtiği kart kapalı. Bir de aynı zamanda bizim üçüncü kartımız da kapalı. O yüzden e, diyoruz ki tamam, madem bunlar değil ikisini koyalım. Parmağımızı şıplatalım ve desteği açalım diyoruz. Desteği açıyoruz. Ama buraya bakın, buraya gelmemesine dikkat etmemiz lazım. Seyirci kartı burada gördü. Ne yapacağız o yüzden? Aynen şu şekilde açacağız. Buradan geldik, başladık açmaya.
Sonra sona doğru burada duracağız. Bir miktar bırakacağız ki seyirci buradaki kapalı kartı görmesin. Oyun bozulur. Diyoruz ki bütün deste açıkken sadece bir tane kart kapalı kaldı. Sonra hemen desteği toplayalım. Ve o da senin seçmiş olduğun kart diyoruz. O da muhtemelen evet diyecektir. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Haftaya yepyeni çok güzel videolarla birlikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.